Parçada felsefe ve bilim farkı sorulmuştur. E, felsefenin bilimden farkı nedir? O soruluyor. E, son cümle de bu farkı bize veriyor. Filozof evreni belli bir yönüyle değil, tüm yönleriyle, bütüncül bir yaklaşımla anlamaya ve açıklamaya çalışır. Bilim varlığı ele alırken, incelerken onu parçalara ayırarak inceler. Ama felsefe parçalara ayırmaz varlığı. Bütüncül bir yaklaşımla, genel bir bakış açısıyla ele alır felsefe varlığı. İşte bu da e, felsefenin genel olanın bilgisi olduğunu göstermektedir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu soruda bilimsel yaklaşımı diğer yaklaşımlardan ayıran özellik nedir o soruluyor. Ee, yaratım kuramıyla evrim kuramı e, karşılaştırılmış. E, ikisinin ayrıldığı noktada kanıt e, gösterip göstermeme konusu. E, yaratım kuramı inanca dayandığı için e, herhangi bir kanıt aramıyor. Kutsal kitaptaki yazılanları olduğu gibi kabul ediyor. Ama evrim kuramı e, çeşitli e, kanıtlar gösteriyor. İşte fosil gözlemlerine başvuruyor, türler arasındaki benzerlik farklılıklara bakıyor vesaire. E, bu yüzden e, çeşitli kanıt göstererek diğer kuramlardan e, ayrılıyor. Evet, e, sorunun cevabı A seçeneğidir. Kuramlarına çeşitli dayanaklar göstermesi. Parçada ahlaktan bahsedilmiş. Filozofa göre ahlak, toplumda yaşamak için ödediğimiz bedel, insanları itaat ettirmek için yaratılmış olan kurallar bütünü. İtaat edeceksin, boyun eğeceksin, uymak zorundasın, mecbursun. Yani parçadan şunu çıkartıyoruz. Ahlak bireye baskı yapıyor. Mecburen bireyi uymak zorunda bırakıyor o kurallara. E, çıkarılabilecek olan en uygun yargı da A seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bu soruda parçada vurgulanan temel düşünce sorulmuş. Piron gittiği yerlerdeki insanların inandıklarının başka yerlerdeki insanların inandıklarından farklı olduğunu görmüş. Yani e, Piron her gittiği yerde farklı farklı değerlerin geçerli olduğunu görmüş. Farklı farklı doğrular geçerli.
E, dolayısıyla e, herkes için geçerli olan bilgiye ulaşamayız. Yani herkesin doğru kabul ettiği kesin bilgiden söz edemeyiz. Evet, doğru yanıt e, A seçeneğidir. Kesinlik sağlayacak hiçbir bilgiye ulaşılamayız. Bu soruda algılama aktına verilen örneklerden hangisi uygundur? O sorulmuş. Algılama aktı ile elde edilen bilgiler somut nesneler üzerine yaptığımız duyu deneylerine dayanır. Evet, duyu deneylerine dayanır. Evet, yani beş duyu organımızla elde ettiğimiz duyularımızın bize iletmiş olduğu algılardır aslında algılama aktı. Beş duyu organımız işin içerisinde. Ee, çevremizdeki işte varlıkların şeklini, kokusunu, tadını, e, büyüklüğünü biz algılama aktıyla elde ederiz. E, buna göre en uygun e, örnek e, D seçeneğinde verilmiştir. Yanımdaki vazonun çiçeklerle dolu olduğunu görebiliyorum. Yani görme e, duyusuyla elde etmiş olduğumuz bir e, algıdan bahsediyoruz burada. O yüzden doğru yanıt D seçeneğidir. Bu sorudan parçada eleştirilen görüş sorulmuştur. Parçada bilim insanı ele alınmıştır. Bilim insanının e, olaylara ya da araştıracağı konuya e, tarafsız yaklaşamayacağı, e, nesnel olamayacağı üzerinde durulmuştur. Yani e, bilim insanı ele almış olduğu olguyu tam olarak yansıtamaz e, diyor düşünür. E, çünkü neden? Bilim insanının da duyguları vardır. Bilim insanının da sevinçleri, aşkları, nefretleri, idealleri, amaçları vardır ki e, işin içine e, araştırmasına bunları da dahil edebilir. O yüzden bilim insanı e, nesnel olamaz. Bilim insanı tarafsız yaklaşamaz. Evet, e, çıkart, e, eleştirilen görüş de budur. Bilim insanının nesnel olması gerektiğini savunanlara karşı e, bilim insanının e, nesnel olamayacağını savunmuştur. E, doğru yanıt e, C seçeneğidir. Bu soruda parçada vurgulanan temel düşünce sorulmuş. E, modern çağla orta çağ arasındaki farktan bahsedilmiş. Parçaya göre orta çağ Yanlış varsayımlara dayandığı için ilerleme göstermemiş. Yani bilimsel bir ilerleme söz konusu olmamış Orta Çağ'da. Modern çağda ise artık modern çağ doğru varsayımlara dayandığı için bilimsel ilerleme gösterilmiş bu dönemde. Bu yüzden doğru yanıt C seçeneğidir. Yani bilimsel bir ilerleme için doğru varsayımlardan, doğru hipotezlerden hareket etmek gerekir. Bu parçada siyaset felsefesi tanımlanmış. Siyaset felsefesi, yasalar, bunlara bağlı yönetim biçimleri, ideal toplum düzenlerinin var olup olamayacağı gibi problemleri ele alan felsefenin alt dalıdır. E, siyaset felsefesinin sorduğu sorulardan biri değildir e, şeklinde sorumuz. E, siyaset felsefesinde şunu görüyoruz. Siyaset felsefesi olanı, var olanı betimlemek yerine olması gerekene yönel, yönelir. Yani ideal toplum düzeni nasıldır? İşte erdemli bir toplum nasıl olur? İyi bir e, siyasi yönetim nasıl olur gibi daha çok e, var olanı betimlemek yerine olması gerekeni ele aldığı için e, seçeneklerde buna bakacağız. E, E seçeneği e, siyaset felsefesinin konusuna girmez. Çünkü Türkiye'deki parlamenter sistemin nasıl işlediği e, siyaset biliminin konusudur. Siyaset bilimi de e, siyaset felsefesinin tam tersi e, var olanı betimler. Olması gerekeni ele almaz. O yüzden E seçeneği doğru yanıttır. Bu soruda bilim ve felsefenin ortak özelliği sorulmuş. Bilim ve felsefede e, görüşlerin birbirleriyle çatışması normaldir. Çünkü yeni bilgilere ulaşmak için bu çatışma gereklidir. Bunun yanında yine bilim ve felsefe e, ele almış olduğu konuyu ya da olguyu tek bir yönden görmez. Yani tek düze bir bakış açısıyla ele almaz. Aynı zamanda farklı noktalarına da bakar. E, aynı zamanda eleştirel bakar. Yani e, bilim ve felsefenin buradaki ortak özelliği eleştiriye açık olmasıdır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Bu soruda felsefi bilginin özelliği sorulmuş. Parçaya göre her felsefi görüş öncekilerin yeniden düzenlenmiş ya da birleştirilmiş tekrarı değildir. Yani her filozof kendine göre kendi felsefi sistemini kurar. Yani her felsefi düşünce, her felsefi görüş o düşünceyi ortaya atan filozofun kendi kişisel görüşlerini yansıtır.
E, buna da e, felsefede öznel olmak denir. Evet, e, felsefi bilginin e, öznel olma özelliği vurgulanmıştır. Doğru yanıt D seçeneğidir.